Büyükşehir Belediye Başkanımız etkinlikte göremedik. Ümit Tosun, Belediye Meclis Üyesi. Çeştepe'nin delege ağası. Ha eğer biz orada değildik filan diyorsanız inkar edeni ifşa ederim. Bizim gençlerse nasıl üye basarız, nasıl hile yaparızın hesabındalar. Vasus Süha Bayırlı yine konumuz. Yani pek bulaşmayayım diyorum. Bu yüzde on dördü hangi motivasyonla imzaladı? Sadece onu söyle. Tek bir sorumlu var. O da Özlem Çerçioğlu'dur kardeşim. T Amerikalarda çocuğumun huzurunu bozanın, değer verdiklerimin gururunu kırmaya yeltenenlerin yuvasını bozarım başkanım, bilginize. Bu savaşta çok çirkinleşirim. Pazartesi tebligatlar eline gelince nelerle suçlandığını göreceksin. Sevgili bin dokuz yüz yirmi üç T V takipçileri, yine yeni bir videoda huzurlarınızdayım. Hoş geldiniz. iki Temmuz'da yaşanan birkaç gelişmeyle ilgili bir iki kelam, e, konuşma ihtiyacı oluştu. E, birikmiş gündemlerimizden zaten bahsetmeye devam ediyoruz. Güncelliği kaybolmasın diye bazen akışı değiştirebiliyoruz. iki Temmuz akşam üzeri saat yirmi civarı, e, değişik partiler, e, Cumhuriyet Halk Partililer, sivil toplum kuruluşları toplanmış Madımak katliamını lanetleyecekler. Ve ölen otuz üç, otuz üç aydın, şair ve müzisyeni anacaklar. Pekala, böyle bir toplantıya kimlerin katılmaları gerekir? S T K temsilcileri katılmaları gerekir. C H P ve diğer parti yöneticileri katılmaları gerekir. Hatta ve hatta belediye başkanları katılmaları gerekir. E, bu tür anmalara, yani e, içinde Madımak'ın e, acısını e, hisseden herkesin, bütün e, koltukları olan e, bütün siyasilerin bence katılmaları gerekir. Doğru mu? Kaldı ki Madımak katliamı e, Türk siyasi tarihinin en büyük katliamı bana göre. Sonucu itibarıyla da çok can acıtmıştır. E, otuz üç Alevi vatandaşımız diri diri yakılmıştır orada. Bundan daha büyük bir acı olabilir mi? iki Temmuz'da anma törenlerinde Atatürk Kent Meydanı'nda kimler hazır bulundu bir bakalım o zaman. Büyükşehir Belediye Başkanımız etkinlikte göremedik. Zaten on altı yıldır hiçbir etkinlikte, e, göremediğimiz için öyle bir beklentimiz de yok. Pekala, C H P il ve ilçe başkanları neredeler? Mesela il başkanının ölüm, hastalık haricinde mutlaka katılması gerekir eğer şehirdeyse böyle bir anma etkinliğine. Doğru mudur?
Katılmaması için çok önemli bir mazeret olması lazımdır. O halde söyleyeyim nerede olduğunu size. Aydın Efelerin batı tarafındaydı. Yangın için filan değil ha. Işıklı semalarında. Akşamcı restoranda. Özel sebep yani. Hani Madımak'a çok hüzünlendiyse oralarda teselli bulmaya çalışıyordur diye düşünüyorum. Peki yanında kim vardı? Bu teselliyi kimle arıyordu? Ümit Tosun. Belediye meclis üyesi. Çeştepe'nin delege ağası. Çeştepe'de bir sandık kuruldu mu ondan soruluyor. Hani pazarlaması kuvvetli. Yani kuvvetli olmasa zaten bir pazarlama şirketi kurup Efelere kireç çimento pazarlar mıydı? Mahir bu işlerde arkadaş. Ama otuz üç Alevi vatandaşı anma etkinliğinde abimiz rakının dibine vuruyor. Dikkat etmek lazım değil mi Tosun? Dikkat etmek lazım. Ha eğer biz orada değildik filan diyorsanız inkar edeni ifşa ederim. Fotolarımız ünlüdür biliyorsunuz. Ee, ilçe başkanı Vasıf Süha Bayırlı. O nerede? Peki o da yoktu anma etkinliğinde. Birçoğunda olmadığı gibi. Neredeydi derseniz vallahi bilmiyorum. Ama tahmin et derseniz şayet mutlaka oturacak bir masa bulmuştur. Madımak'ın acısını içinde hissetmemek için kadehlere sığınmıştır. Budur C H P'nin il ilçe yönetim kademesi. Eşek yüküyle para alırlar. Yedi sülalelerini belediyelere yerleştirirler. Belediyelerin etinden, sütünden, yumurtasından faydalanırlar. Tiyatrolarda, konserlerde en önde arz endam ederler. Ama iş Madımak'ı anmaya gelince meydana geçecek yerleri ağrıyordur arkadaşlar. Mesela Aydın cayır cayır yanıyordur. A K P il başkanı yangının içindedir. Bizim il başkanını ara ki bulasın. E nasıl gelsin o saatte adam? Ateş kazara deyiverse parlar. Parlar, gelmedi iyi. A K P'nin gençlik kolları çalışanlara kumanya su, ayran mayran verir. E, Savrandere yangınında. Bizim gençlerse nasıl üye basarız, nasıl hile yaparızın hesabındalar. Yani hep söylüyorum ama yani balık, balık baştan kokar. Eğer şehrin emini olarak sen kongrelere müdahale edersen ve koşulsuz biat istersen İşte yani aynen bugün olduğu gibi koca Aydın C H P'yi kemiksiz, kimliksiz, vizyonsuz, kültürsüz, kibir abidesi, çapsız adamların elinde oyuncak edersin. Sayın Başkan. Küçük olsun benim olsun, öyle mi? Ama yok, artık öyle değil. C H P büyük oyuncak. Büyük oynamaya devam etti, ed- ediyor zaten. Bu partiyi sizin e, zihniyetinizden kurtarmak için e, en önemli önceliği gerçek partililer verecek artık. Bundan emin olun. Bekleyin, görün. Şimdi yine iki Temmuz'da yapılan bir basın açıklamasını tercüme etmek istiyorum size. Çünkü açıklama tercümeye muhtaç. Vasıf Süha Bayırlı yine konumuz. Yani pek bulaşmayayım diyorum. E, netice itibariyle sonuçta satrançta bir piyano. Asıl işimiz şahla diyorum ama o da yerinde durmuyor kardeşim. Açıklama yapmış. Bakın okuyorum önemli kısımlarını açıklamanın. Bugün pazara çıkan bir emekli domatesin, patatesin, soğanın fiyatına bakıp sadece başını öne eğip geçiyor. Bir kilo kirazın, bir kilo etin yanına yaklaşamıyor. Maaşı cebine girmeden eriyen milyonlarca vatandaşımızın bu pahalılık karşısında artık nefesi kesiliyor. Pazarda fileler boş ama vicdanlar dolu, öfke büyüyor. Vicdanlar dolu demiş bak. Vicdan kelimesini kullanmış. Öfke büyüyor, sabır taşı çatlamak üzere. Emekli maaşıyla bir ay, bir ay geçinmek artık bir mucizeye dönüştü. Emeklilerimiz bir avuç maaşıyla kira mı ödeyecek, elektrik mi yatıracak, torununa harçlık mı verecek? Bu ülkenin yıllarını alın teriyle, emeğiyle geçirmiş insanları bugün sosyal yardım kuyruklarında, belediye destek hatlarında hayatta kalmaya çalışıyorlar. Türkiye bunu hak etmiyor. Ee, en önemlisi, iktidar enflasyonu rakamlarla gizliyor diyor. Ama sokakta gerçekleri gizleyemiyor diyor. TÜİK tabelası başka söylüyor, pazardaki manav başka. Vatandaş her gün daha fazla yoksullaşıyor. Ama Aksaray'dakiler hala pembe tablolar çiziyor diye uzatmış gitmiş. Ne kadar etkileyici değil mi? İşte diyor budur diyor insan bu yani. İşte bir ilçe başkanı böyle olmalı kardeşim. Emeklinin, emekçinin hakkını nasıl savunuyor gördün mü bak. Bak. Hançeresini yırtıyor. TÜİK'i yalancılıkla suçluyor. Duydunuz mu? TÜİK'i yalancılıkla suçluyor. Bak Vasıf Süha, sakinim ve tane tane soruyorum. Bak. Om, om.
Sen şimdi TÜİK'i enflasyon rakamlarını düşük gösteriyor diye yalancılıkla suçluyorsun ya. iki bin yirmi dört sonunda açıklanan enflasyon rakamlarını şöyle bir hatırlatayım sana. Yalancı TÜİK yüzde kırk dört nokta otuz sekiz. ENAG yüzde seksen üç nokta kırk. İTO İstanbul Ticaret Odası elli beş nokta yirmi yedi. Açıklanan iki bin yirmi dört sonunda açıklanan iki bin yirmi dört enflasyon. Doğru mu kardeşim bu? Bu rakamlar doğru. Peki bak yine bak yine sakin sakin soruyorum. Sakin sakin. Sorularıma da devam edeceğim. iki bin yirmi dört yılı sonu yirmi beş yılı başı itibariyle Belediye İş birinci Şube Başkanı olarak Aypaş çalışanları ile belediye arasında bir toplu sözleşme imzaladın mı? İmzaladın. Yalancı TÜİK'in yüzde kırk dört nokta otuz sekizini Belediye İş Başkanı Hidayet Yaman bütün belediyelerde baz alırken ve üzerine yüzde beş refah payı koyarken sen hangi mantıkla ve vicdanla, hangi motivasyonla, motivasyonla yüzde on dörde imza attın? Bak. Hmm. Soru bu. Yani sulh olabilmemiz için senle benim bu sorumu yanıtlaman gerekiyor. Kandırıldın mı? Baskı mı yedin? Seni faka mı bastırdılar? Yoksa sen yüzde kırk beş artış yazdıydın da yolda Ali Büke on dört mü yaptı rakamı? Ya da bile bile boyun mu eğdin? Çık anlat kardeşim. Çık anlat. Bütün çalışanlar ve aileleri yirmi bin kişi böyle bir açıklama bekliyor senden. Bu on dördü hangi motivasyonla imzaladın? Yaptın çünkü on dördün açıklaması yok. Biz hani altı aydır soruyoruz, sen de bir şey açıklamıyorsun. Gözünü bana mı diktin diyorsun karşılığında. Ondan sonra kuyruk acın mı vardı diyorsun. Oğlum onları sormuyorum ben sana. Bu yüzde on dördü hangi motivasyonla imzaladın? Sadece onu söyle. Bak ee, söylüyorum yani, hep de söyledim. Vatandaş yanarken, kiralar yanarken, çarşı pazar yanarken yaptığın bu sözleşmenin izah edilebilir bir tarafı yok. Vasıfsı yok. Vicdani bir tarafı yok. Vasıfsı yok. Her gün ölmektense bir gün öl kardeşim. Bir gün öl. Biraz onurlu, biraz gururlu ol. Bir gün öl.
Ayda yüz bin lira maaş altında Passat var diye dut yemiş bülbül gibi gezmenin izaha muhtaç bir tarafı yok mu ya? Bir şey söylemeyecek misin ya? Utanmadan çıkmışsın, yalancı TÜİK diyorsun. Yalancı TÜİK diyorsun. Emeklinin, emekçinin hakkına giriyorsun. TÜİK diyorsun. Ula oğlum, sen bu şehirde emekçinin gırtlağına çöktün, yediği lokmayı ağzından aldın lan. Ağzından aldın yediği lokmayı. Adamlar altı aydır aç. Sen hangi yüzle TÜİK'i eleştiriyorsun? Hangi yüzle? Yani o salladığın TÜİK vallahi billahi senden daha namuslu e, hesap yapıyor. Senden daha namuslu hesap yapıyor. Bak niye anlatayım. TÜİK emeklinin, emek e, işçinin kursağından yirmi puan çaldıysa, yanlış hesap, yirmi puan çaldıysa normal enflasyon yüzde altmış beş olması lazım. Doğru mu? TÜİK kaç diyor? yüzde kırk beş diyor. kırk beş nokta işte küsürü var. Ve aslanım sen açıklanan kırk beşin yerine on dört verdin lan. on dört verdin. Yani sen emekçinin sofrasından, hani TÜİK yüzde yirmi çaldıysa sen emekçinin sofrasından yüzde otuz bir çaldın lan. kırk beş eksi on dört yüzde otuz bir çaldın. Gerçeğini hesap edersen yüzde elli çaldın. yüzde elli sen bu emekçinin gırtlağından para çaldın. Onun için diyorum TÜİK senden daha namuslu hesap ediyor bu hesabı diye. Onun için söylüyorum sana. Bak o, hmm, bak adabımla söylüyorum sana bak. Ağzımı bozmadan söylüyorum. Utanmadınız mı oğlum hiç? İşçinin yüzde otuz birini hatta ellisini çalmaya. Oğlum bir cevap verin lan. Utanmadınız mı lan? Bize başçavuşun beygiri muamelesi yapıyorsunuz. Yaptırır mıyım ben size başçavuşun beygiri muamelesi? Zamanı gelince göreceksiniz. Az kaldı. Az kaldı. Tabii bu arada hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla filan yok ha. Onu da demiyorum ha. Direkt sen bu hikayede sen bu hikayede paraya tapan zavallı bir adamsın. İşçiyi yüzde elli aldatan tek bir sorumlu var. O da Özlem Çerçioğlu'dur kardeşim.
Büyükşehir Belediye Başkanı Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'dur. İşçiyi yüzde elli rakam e, yoksulluk sınırına iten, açlık sınırına iten e, insan Özlem Çerçioğlu'dur. Çarşı pazar dolaşırken pahalılıktan, yoksulluktan dem vurur. Kaldırım bile yapmayacağına, kimse yanına gelmesin, kusura bakmasın, sosyal yardıma devam edeceğine falan böyle çok, çok böyle hani göze hoş gelen şeyler verir. Kulağa hoş gelen mesajlar verir. Senin kendi işçin Türkiye'nin en düşük personel maaşına mahkum ettiğin işçidir. Özlem Çerçioğlu. Senin kendi işçin. Bak kürek mahkumu gibi adeta. Kürek mahkumu gibi. Bu çocuklar çalışsın, çalışsın köpek gibi. Senin akıntına kürek çeksin. Sen onları bir topan ekmeğe muhtaç et. Yatacak yerin yok vallahi. Başkanım, yatacak yerin yok. Zaten bakıyoruz, bu kadar söylüyoruz ediyoruz, bir hareket de yok. Muhasebeye oraya buraya filan hani bir dikkat kesiliyoruz. Acaba bir çalışma var mı bu çocukların zamlarıyla ilgili filan, bir hareket de yok. Paşa gönlüm bilir. Yani yalan oldu herhalde. Paşa gönlüm bilir. Vicdanın el veriyorsa paşa gönlüm bilir. Programımızı kapatırken biraz gerilebilirim burada. Defalarca bu mecralardan seslendim size. Eğer ki bizim bu eleştirilerimizi bir savaş sebebi kabul edip savaşıyorsanız, ki bizim öyle bir niyetimiz yok. Çoluk çocuğu, aileyi savaş dışı bırakmak lazım dedim. Göğüs göğüse savaşmak lazım dedim. Mert olmak lazım dedim. Edep lazım dedim. Daha önce şerefsiz, namussuz troller var. Oğlumla ilgili, benimle ilgili bel altı yazdılar. Biz de dilimiz döndüğünce cevaplarını vermiştik. Bir ara bir kesmişlerdi. Ee, şimdi yine yine başlamışlar. Yine başlamışlar. Ee, oğlum benim üç yıldır Amerika'da ekmeğinin derdinde. Günde on altı saat çalışıyor. Gecesi gündüzü tatili yok. Ee, ama bu bize saldıran tasmalılar yine azdılar. Bu defa oğlumu ölümle tehdit etmeye filan başladılar sahte hesaplarla. Bakın görüyorsunuz. Biz bilişim suçlarına müracaatımızı yaptık. Eğer tespit edilirsen, eğer tasmanı tutanı teşhis edebilirsek sahibini elimden kimse alamaz aslan parçası. Kimse alamaz.
T Amerikalarda çocuğumun huzurunu bozanın, değer verdiklerimin gururunu kırmaya yeltenenlerin yuvasını bozarım başkanım, bilginize. Yuvasını bozarım. Sayın Özlem Çerçioğlu. Az çok beni tanırsın. Biraz fazla gururluyumdur. Gereksizdir bazen. Eğer ki gururumun sana yenildiğini hissedersem bu savaşta çok çirkinleşirim. Çok çirkinleşirim. Bu işler bir cinnete bakar. Oyunu ne kadar korkak oynadığını bilirim ben senin. on beş yıl, on beş yıl boyunca ne kadar korkak oynadığını bilirim. Eğer gururumun sana yenildiğini hissedersem, dediğim gibi direkt kırmızı kartlık hareketimi yaparım. Arkama bile bakmadan, hakemin ne gösterdiğine bile bakmadan çıkar giderim oyundan. Gerisini sen düşün. Hani hep bir cisim yaklaşıyor diyorsun ya. Doğru. Yaklaşıyor bir cisim. Ama o cisim kimi dümdüz edecek göreceğiz. Sen insan gururuyla oynamaya devam et. Kendine yakışanı yap. Uysalız ama koyunda değiliz. Pazartesi tebligatlar eline gelince nelerle suçlandığını göreceksin. Ama unutma, macunu tüpten sen çıkardın başkanım. Sen çıkardın. Mert savaş dedim sana ve şürekana. Aileye, kadına, çoluğa, çocuğa dokunma dedim. Mert ol. Anlamadın. Anlamadın ama bak tekrarlayayım. Değer verdiklerimin gururlarıyla oynarsan ve ben sana yenildiğimi hissedersem her şey bir cinnete bakar. Şimdiye kadar sana hiç yenildiğimi hissetmedim ben. Ama bunu bana hissettirirsen zafer kazanmış olmazsın. Neleri kaybedeceğini o zaman anlarsın. Ve yaşattığını yaşarsın.
Sevgiyle, saygıyla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Gö gözünü çıkar.
Al ne olacak? Ne al al ne olacak?
Komutan Logar!
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık! Ne olur git ya.
Çıkar gözünü çıkar. Çıkar gözünü.
Ya ne oldu? Sinirlendim biraz. Ne oldu?
Komutan Logar!
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. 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 Çık.
Komutan Logar!
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Çık. Hepiniz çıkın. Çık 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 çık. Gel. Yaklaş yaklaş. Otur şöyle. Çıkar gözlüğünü. Adın ne senin?
Tihulu.
Tihulu. Sen neden devamlı bir cisim yaklaşıyor diyorsun Tihulu? Sen kahin misin? Ha? Ha? Neden böyle bir şey yapıyorsun?